Hadi görüşürüz abi, iyi geceler. Herkese merhaba arkadaşlar. Motor Üstünde kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık kameraya bir mikrofon adapte ettik sonunda. Biraz giriş çıkışı sıkıntılı ama şu anda çalışıyordur umarım. Deneme çekimindeyim. Şu anda deneme çekimi yapıyorum. Muhtemelen çalışıyordur yani. Çalışıyordur diye ümit ediyorum. İnşallah çalışıyordur. Çalışmıyorsa o kadar uğraş boşuna gidecek. Yardımlarından dolayı Red Monkey'e teşekkür ederim. Linkini paylaşırım zaten. Sağda solda bir yerde. Oradan Red Monkey'in kanalına da abone olursanız sevinirim. Benim abonem daha az aslında. Bana da abone olmanız lazım da. Ona da abone olun yine. Adamın 1000 abonesi var. Yavuz aradı beni de. Yavuz'un yanına gideceğim arkadaşlar. Yavuz'u arayacağım. Yavuz'la buluşacağız. R25 ile beni bekliyor. Bu sırada hem de mikrofonu test etmiş olacağız. Eve gidince de kontrol edeceğim. Sesimizi kaydetmiş mi, kaydetmemiş mi? Şurada dörtlülerimizi bir yakalım, bir Yavuz'u arayalım. Neredeymiş? Bir soralım. Kayıtta mıyız onu da kontrol edelim. Kayıttayız. Mikrofon da çalışıyorsa çok güzel. Evet. Telefon. Yavuz. R25. Kim bilir nerelerde gazlıyordu. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kim var? Aa, hemen geliyorum o zaman. Kim var? Ha, ne zaman gelirsin çarşıya?
Tamam, ben arayayım gelince seni. Ha?
Çok geç kalmayın öyle salak salak dolaşmayın tek başıma.
Oturalım bir yerde, geliyoruz da.
Kürşat'ı gördüm ben de, Kürşat.
İyi. Tamam. İnşallah ararım ben seni. Gelince.
Tamam ara ara ama unutma. Kanki! Ne yapıyorsun lan? Nerede Serdar? Kim var? Mustafa, Yavuz falan onlar da Eren neredeymiş? Hadi gidelim.
Adama yumruk uzatıyoruz, yumruk çakmıyor lan gerizekalı. Ne? Kayıt da oğlum, yeşil yanmıyor mu şu anda? Mikrofonu bağladık. Oğlum Mustafa, Burak, Eren nerede? 15 dakikaya geliyorlarmış. Ne yapalım, turlayalım. Ha, merkeze geleceklermiş. Lan bak canlıymış, sıkılmışlar, geri geliyorlarmış. Kesebilirim, kesmeyebilirim. Seni biraz teşhir edeyim. Hak ettin sen. Kayıttayız. Kaldırımdan giden çılgın Türk. Çarşı turunu da yapmadık. İstikamet Erenler galiba. Aynadan bakıyoruz. Sola da bakıyoruz. Serbest çıkabiliriz. Düz mü gideceğiz ki? Aşağı mı ineceğiz ki? Bilemedim. Hava üşümüş. Bana da yer açın. Bana yanınızda yer yok mu lan?
R125'le beni geçebileceğini mi sanıyorsun dostum? Ses çıkardığın kadar gidebilseydin keşke. Oha! Renault'cu ne yaptı öyle ya? Adam öldürmeye teşebbüs direktman. Helal lan. Apache Kürşat. Afyon'un öğrenci mekanı yavaş yavaş dolmaya başlamış dostlar. Ne yapıyor biz burada ya? Ray lay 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 lay. Engin ne yapıyorsun hacı? İyi ben de.
Ne koydun lan kafana?
Şapka taktım.
Neye benziyor? Lan. Oturacağız mı? Oturuyor mu? Oturacağız mı? Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz?
Duruyoruz. Çocuğu gezdirip gelecek ya.
Abi seninki de gidiyor mu hızlı?
Ha?
Oralı.
Beni geçiyor.
Tepe değil mi?
Ya.
Hepsinden hızlı oğlum bu, bir tekere bir kalkıyor bu böyle.
Lan git abi, kaç basıyor mu?
Gübresini göremezsin bile. Oo, ters giriyoruz.
Kaç basıyordur sence?
100. Bu ne ya?
Kaç basıyordur onu söyle.
180.
180 değil, biraz düş.
Motorlar leş yapıyor ya.
160 mı?
Sanki sen
Az daha düş.
150.
temizlerken yoktun değil mi motorları?
150-140 falan. Yetiyor o da bana.
Serdar'ın motoru bal dök yala olmuş yani.
Hangileri birinci?
Hı?
Geçen.
Birinci motor bununki. Afyon'un en hızlı R25'i bu.
Lan git.
Ne oldu, Serdar'ı mı tokatladın?
Elin yanar, egzoza değme bak. Elin yanar, egzoza değme.
Az önce arabanın önünde duruyordu, şimdi arkasına gidecek.
Abi bir kere geldi lan.
Ha? Benzin bitti. Çarşıya dönecek kadar benzin var. Şuna söyle, şunda benzin çok, şu gezdirsin.
Hangisi?
Siyahlı bak.
Hanginiz sen ya?
Oğlum benim motor gitmiyor zaten. Bineceksen bunlara bin.
Bunları derdim ben.
Bu adamın motoru yakmıyor ya.